Bakardım o Çinler ya. Yemin ediyorum oyunda araba fişkesi yaptın, oyun çöktü ya. Öleceğim o arada bir kapatacağım böyle.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Geldim. Arkadaşlar Çinlilerin gazabına uğradık gene. Çinliler aklı hayale gelmeyecek şey yaptı. Araba fışkiyesi yaptı arkadaşlar. Şaka şaka. Fışkiye. Fıskiye işte. Fışkiye diyorum da Cem Yılmaz da öyle diyordu da arkadaşlar. Şimdi arabaları kaç kişi, 4-5 kişi saymadım ama bir hile programı kullanıyor ya da Game Guardian kullanıyorlar arkadaşlar. Arabaları öyle bir diziyorlar ki arkadaşlar, araba böyle havaya fırlıyor ya. Benim telefonu RAM'i ufak kaldıramadı garibim. O kadar yükü. Ondan sonra bir çöktü, canlı yayın bitti. Ayıp ya, ayıp yemin ediyorum ya. Milletin hakkına giriyorsunuz şimdi, ayıp ya. Neyse Allah'tan saat 8. Yani neyse düşük bir yere girelim arkadaşlar. Şuna girelim arkadaşlar. 40.110. Oradayım ben arkadaşlar. 9.6 sürümündeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar girdim. Biraz grafikleri de düzelttim arkadaşlar. HD grafik kullanıyorum şimdi. Böyle. Bu taksiyi Emin kardeşime yapmıştım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sürpriz olsun. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şu an server az. Başka bir server'a gireyim bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Bir dakika. İnşallah Çinli minli yoktur arkadaşlar. Ben Çinlilerden uzak duruyorum. Her şeyi yapıyorlar. Oyunu çökertmek için insanları, yani insanları oyun oynatmamak için neler yapıyorlar arkadaşlar. Bir dakika girdim şimdi arkadaşlar oyuna, bir dakika. Çinli olmasın, Çinliler sakat. Ya öldürmeyin, öldürmeyin.
Arkadaşlar biri böyle karşınızda böyle çatışma olursa burası demek ki parkur demektir arkadaşlar. Madout'un eğitim serisi de gelecek arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şu taksimizi çağıralım. <laughs> Millet bizi kevgire çevirmeden. Gel abim bin. <laughs> Abi kaç kaç kaç, ben basıyorum abi. Evet. Nereye gidelim abim, sen söyle. Abi benim arabayı yaptırmam lazım. Bak arabadan siyah dumanlar geliyor ya. İlk müşterimizi aldık şimdi arkadaşlar. Taksi durağı hashtag 3. Bir dahaki haftaya şey gelecek ya da bu hafta. Belli olmaz. Korona ile ilgili arkadaşlar. Güzel bir video olacak. Sürpriz olsun, fazla spoiler vermeyeyim. Arkadaşlar bu arada canlı yayınıma like atmayı unutmayın. Bir de videomu, canlı yayınımı beğenmeyi unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Bir de yanında zil var, ona bastığınız halde videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ama abicim ben senin dediğinden hiçbir şey anlamıyorum ki ya. İngilizce biliyoruz da az uz. İngilizce konuş bari. Neyci konuşuyorsun? İspanyolca mı? Hintçe mi? Anlamıyorum yani. İngilizceden anlıyor mu? Azus? Stop ha. Tamam durdum, buyur. Bak sakın patlatayım deme bak. Abi lafını geri alırım yoksa bu bak. Tamam. Bak ben gidiyorum. Tamam güle güle o zaman gidiyorum. Bak gidiyorum ha. <laughs> Tamam gidiyorum. Şaka şaka. Tamam Allah'a emanet ol. Bak kendine dikkat et. 10 dolar. 10 dolar, 10 dolar. Gelecek misin? 10 dolar. Acaba ne dedi ya, anlamadım ki. Yabancı dil bilmemek ne kadar kötü bir şey arkadaşlar var ya. Siz olun yabancı dili öğrenin arkadaşlar. Çok kötü bir şey var ya. Ben biliyorum yani, az az biliyoruz yani, anlaşıyoruz, o kadar da değil. Bak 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 nasıl geliyor bak, yavaş. Yavaş. Yavaş kaptan yavaş. Abicim yavaş, sakin ol. Daha arabayı yeni toparlattık. Adamlar arabayı kevgire çevirdi abi. Mermi izi yok da araba kevgire döndü diyeceğim de. Mermi izi olsa araba kevgir gibi olurdu.
Aman aman sakin abi dur, araba patlayacak şimdi. Zaten canlı yayın yapıyordum. Çinlilerin saldırısına uğradım. Oraya araba fıskiyesini fışkiye diyor Cem Yılmaz ama fıskiyesini yapmış arkadaşlar. Arabayı kaç tane orada 5, 6, 10, 10, 11 tane vardır araç. Öyle spam ediyorlar. Yemin ediyorum ben öyle bir şey yapmam arkadaşlar. Adam arkanızdan söver yani. Onu söyleyeyim. Ah gene geldim. Ah. Uuu, çatışma var burada. Ben neyse bulaşmıyorum arkadaşlar. Ben ekmeğimin derdine bakayım. Bak bana sıkma, ne yapıyorsan yap. Araba zaten hakkın rahmetine kavuşacak zaten. <laughs> Az kaldı. Adamlar cama sıksaydı araba kevgir gibi olurdu. Makarnanın suyunu süzerdin anca arabayla. Şu bombaları alayım da. Böyle durmayın bak, korkuyorum ben neyse. Bak bak yukarıda çatışma var, ben hiç ulaşmayacağım. Aman abi sakin olun ya. Çinlilerden uzak duracaksın abi. Çinliler akla hayale gelmeyecek şeyler yapıyorlar yani. Ne vuruyorsun arabaya? Bir dakika dur, ben yaptırırım. Bu değil ya. Gidelim. Şuradan da çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle arabayı vurdurmadan. Şöyle adamlar yol yapmış. Yani buradan da böyle kaydırabiliriz arkadaşlar. Drift atabiliriz. Evet arkadaşlar gidelim. Saat 21'de canlı yayınımızı bitireceğiz arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yetişin yani.
Evet arkadaşlar. Şöyle çıkabilirsiniz arkadaşlar, şöyle. Görün, şurada boşluk var arkadaşlar. Görüyorsunuz, buradan da çıkabilirsiniz arkadaşlar. Böyle mahvettik ama neyse, yaptırırız şuradan grafikse girip. On off ayarlarını ayarladık mı? Görüyorsunuz, araba çiçek gibi oluyor arkadaşlar. Bunun videosu da gelecek arkadaşlar. Spoiler vermeyeceğim. <laughs> İnşallah <clears throat> İnşallah arkadaşlar. Gene yaptırırız. Arabayı yaptırmak bedava arkadaşlar. Ama böyle motoru beyaz, ne bileyim böyle beyaz duman siyah duman attı mı sıkıntı arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? 11 dakika. Geç, yol verdim. Gel gel gel. Gel, yol verdim. Geç. Oyun kastı. Oyun kastı, bir şey olmaz o kadar. Geç. Yol verdim. Ben vatandaşlık görevimi yapıyorum yani. İnsan gibi araba sürüyoruz yani. Kendi ekmeğimin derdinde bir taksiciyim tabii ben. Başka neyim yani? Abi gelip ne sıkıyorsun ya? Bir dakika. Niye sıkıyorsun sen ya? Çok mantıksız ama ya. Ne yapıyor şimdi? Sıktı şimdi. Geri geldi. Arabaya bir dur. Silah sıktı, bana doğru sıktı. Sıkamadı. Sonra arabaya bindi, geri gitti, geldi. Durdu şimdi. Ne yapacak? Bir dakika. İleri gitti. Döndü. Gidiyor. Allah Allah. Severce taksicilik yapalım biz gene. İnsanlar ne kadar acayip ya.
Arkadaşlar bir de burada çukur var, bak dikkat edin arkadaşlar, bak göstereyim sizin için, iniyoruz aşağıya. APO'nun bir şarkısı vardı. Benim neydi, bir tane rapi vardı, şarkı değil rap. Beni gömün bir çukura diye bir rapi vardı. Buraya dikkat edin arkadaşlar haritada. Buraya çok dikkat edin, böyle karşı şeritten gelirken şuradan dönün arkadaşlar. Ona göre yani. Of. Evet arkadaşlar gidelim şimdi. Şuradan döneceğiz. Gargelerin orada. Ha dur şeyde o. Dur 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 dur. Şuradan dön. Dön. Sağ yap, sağ yap. Oo. Allah'ım lütfen çökmesin oyun. Az önceki canlı yayında Çinlilerin saldırısına uğradım arkadaşlar. Çinlilerin yanına spawn olmuşum arkadaşlar. Ondan sonra yanına bir spawn olmuşum. Spawn olmuşum. Allah, oyun öyle bir kasıyor ki arkadaşlar, anlatamam yani. Neredeyse telefon açılmadı bile arkadaşlar. Zar zor açıldı telefon. RAM'i ufak ya telefonun, onun oluyor. 2 GB RAM'i var arkadaşlar telefonun. Çok ufak yani. 3 ya da 4 olması lazım ya da 6. Gel buraya sen. Sen millete niye sıkıyorsun? Benim arabayı da kevgire çevirdin camını. Allah! Korktum. Grafikler HD ya. Korktum, öyle böyle bir ışık şey oldu, böyle bir parlaması oldu, korktum. Arkadaşlar neyse biz taksimizi alalım. Terbiyesiz ya. Neyse. Bakın HD grafik arkadaşlar. Annem beni andı. Arkadaşlar şu şeyler, şunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şunu. Şunu bayağı atıyorlar. Oyunu benim ya da birinin oyunu çöküyor. İnsanlara boşu boşuna günah sokuyor ya. Ben de arada küfür ediyorum arkadaşlar sinirden ya, ama kanalda etmem ama arada arkadaşlar yani iyi bir şey değil ama. Siz ağız alışkanlığı yapmayın arkadaşlar. Hiç iyi bir şey değil. O HD grafikte de güzel oluyormuş arkadaşlar. Oo, farın detayına bak ya. Çok güzel böyle. Öf.
Çüş çüş. Oha, sakin ol. Oha oha. Böyle geldi, böyle tam ön tamponu alacak ya araba. Tak etti, adamı ezdi. Çok mantıksız ama. Ben ezmeyeceğim ya. Gerek duymuyorum. Allah'ım ne olur oyun çökmesin ya Rabbi. Korkuyorum. Bindik bir alamete, gidiyoruz bir kıyamete. Bismillah. Bak bana sıkma, araba zaten kevgire döndü. Diyeceğim, camlarını yaptırmıştık. Arabanın camları kevgire döndüyse arkadaşlar. Valla bir makarna süzün arkadaşlar, canınız çektiyse. Gel ablam bin. Binen varsa gelsin bak. Taksi duruyor. Gel ablam gel. Ama abla açık saçıksın bak. Göbeğin açık saçık, hayırdır inşallah. Tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Abla yani göbeğini kapatsan şimdi yani, dur. Ablacığım bir de taytla geziyorsun ya. Abi bana sıkma abi. Bana sıkma ya. Bismillah. Dur ben geçeyim abi. Eyvallah. Bineceksen abi buyur. Sana bedava abi, bedava. <laughs> Şaka yapıyorum. Oy. Bunlar oy yazıp duruyor arkadaşlar. Oy oy. Ne öyle oy. Değişik. Çok acayip yani. Taksi. Taksi. Aa dur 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 abla abla ablam gel, ablam gel. Güzel ablam gel. Güzel ablam gel. Para ver abla, para. Dur. Oyun çökme lütfen. Çökecek herhalde. Çökme. Çökme. Çökecek galiba. Çökme. Çökme. Arkadaşlar oyun çökecek diye korkuyorum şimdi ya. HD ayarda oynuyoruz. Bir de internet sıkıntı. Bir de oyunu bug'a sokmaya çalışıyorlar. Yani 5-6 tane ihtimal.
Bekliyoruz. Hadi be, bin bin arabamı bin. Heh, gel. Oo Jomali. Hay bro. Nereye bırakayım abimi? Hay bro. Bro this. Yes edeceğim mi? Oyun kasıyor arkadaşlar. Yes. Tamam, iyi sen bilirsin. Son kaç dakika oluyor, bir dakika. Aynen 30 dakika kalmış arkadaşlar. 30 dakika sonra canlı yayını bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ya.